Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir challenge'la karşınızdayız. Bunu yine PES Türkiye kanalından Serdar'la beraber yapıyoruz. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Hacım, hormonlu oyuncular ikonlara karşı. Senin kadronda full ikonlar var zaten.
O nedir ya?
Ki bu arada yedeklerden ikon dışı alamazsın, onu söyleyeyim baştan.
Tamam.
Bende de hiçbir oyuncu ikon değil, efsane değil. Robertson, Sanchez, Van Dijk, Van Bissaka, Fabinho, Son Heung-min, De Bruyne, Ronaldo, Dybala, Salah'la başlıyorum Serdar. Çünkü Mbappe düşüşte geldi. Birçok oyuncu düşüşte. GF'de şu anda 95 oynayabilme özelliği olduğu için Dybala ile maça başlayacağım. Güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Challenge'ların devamı için ve challenge fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Daha önce çektiğimiz challenge'ların çoğu sizin fikirlerinize gelen challenge'lardı. O yüzden yine bizlere yardımcı olabilirsiniz fikir konusunda da. Hacı, uzakta oynadığımız zaman çok bariz bir
Hacı hatta şey de yapabiliriz biliyor musun? Kimin challenge'ını beğenirsek videoda ismini geçiririz.
gayet mantıklı ki örnek veriyorum Ahmet Mehmet yazar ki abi atıyorum sol ayaklı oyuncularla yapın ki daha önce yaptıklarımızı çıkarıyoruz bu arada.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of
Evet.
Deriz ki işte Ahmet Mehmet'in fikriydi diye videoda da söyleriz dediğin gibi.
football. Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Hacı, çok üstünlüğüm var bana uzakta oynadığımız zaman. O yüzden bu direnci şansı kırmam gerekiyor artık.
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
O yüzden elimden geldiğini yapmaya çalışacağım. Haydi bakalım.
Everybody has been attracted to it.
Hadi Lampard'ım.
It has been the talk of the town, and the buses have been packed,
Oo, bakıyorum da ilişkiniz artmış Lampard'ın filan.
Bugün yok, biraz değişik bir kadroya çıkayım dedim.
double-decker buses lining up outside.
İnsanlar hep aynı kişileri görüyor.
Coaches have carried thousands of away supporters here too,
Dybala'ya bak.
Iniesta'yı aldım.
and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
Muhammed Salah. Bekledik. Verdik pasımızı Van Bissaka.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Aha Salah'a bak.
Çok iyi kaçtı be. Evet.
Evet iyi kaçtı da.
The stands here, the curva, as the locals call them, make for quite an impressive sight, all in support of the grand old lady of the Italian game.
<laughs> Topun başında Beckenbauer. Puyol.
The action has already started.
Lampard. Gilberto Silva bıraktı Messi'ye.
Who do you reckon is pivotal?
Cafu.
One of the game's best ever,
Son Heung-min araya girdik.
Sen
Cristiano Ronaldo.
Bir kontra yapabiliriz.
nasıl bir ön sesdir o ya?
He brings power to whatever he does, and his unquenchable thirst for goals is almost an enjoyable sideshow.
Ronaldo. Ronaldo verdik pası Kevin De Bruyne. Ah be yavrum.
It's very rare he fails to leave his mark.
Biraz acele ettik.
I think the opposition defence agree too.
İyi bir kontraya çıkan bir Serdar var karşımızda.
Going to be the source of so many of their headaches.
Patrick Vieira. Beklemede kaldık. Messi.
Hadi oğlum.
Cafu
Şimdi kanatta Cafu. Top Robertson'a çıktı.
has gone out.
Çarptı ve taç atışı olacak. Dakikalar 11.
Anlamadım ben spikeri anlamadım ama
<laughs> Yabancı dile geçmiştir belki ondan. Bu arada bizim uçakta havalanmaya
asılır mısın be?
Here's Iniesta.
başladı Serdar.
Parked Ji-sung.
Oh be.
Wan-Bissaka tam zamanında.
Sorted that out.
Hemen şöyle göbeğe bıraktık.
Through ball is intercepted.
Fabinho. Çok iyi. Kevin De Bruyne.
De Bruyne.
Dybala. Aa hocam.
And that is as far as they're going to go.
Vallahi tam gelse atacaktın yani.
Cafu.
Messi.
Bastır oğlum. Çift markaj. Çift markaj.
Great strength on the ball. Yeah.
Hadi.
Evet.
İşte şimdi sıçtık.
Fabinho.
Hızlı kontra.
And it's Son Heung-min. Cristiano Ronaldo going through.
E?
Oh, he's got
Ben hayatımda
Nasıl ya?
a block in there.
bak böyle kendini yaratan biri gör. Oha!
Hak ettim bunu, kusura bakma.
Kırmızı.
Bunu hak ettin hacı.
Kırmızı. Kırmızı verecek.
Can't say now that he hasn't been blocked.
Yalnız o anda bütün düğmelere basıp kendimi yere attım, anlaşılmamıştır herhalde.
Yeah, he has to change his ways, or this referee could soon change his status.
<laughs> Wan-Bissaka.
Cruyff.
Vav orada.
Eee?
It's a foul.
Aa.
It could be a penalty.
Hacı yazık be. Bak bir de penaltı dışında.
Referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
Kalecileri de oynatamıyoruz. Kalecileri de oynatamıyoruz.
Well, he has great set-piece prowess.
Şuraya ben çekeyim Sanchez'i de. Bu kapalı köşeye vurur oradan genellikle.
I think you know what's coming, but stopping it, another matter. He's shaping up to have a crack from here.
Bak bak bir de taktik yapıyor bak. <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs>
Messi!
Ananı!
Hacı bunu kaçırırsan sıkıntı yaşarsın bu maç.
Park Ji-sung. Oh, shooting chance!
Aslan kale be.
Evet, onu kaçırmamam lazım.
Peki bu pasın soğukkanlılığına ne diyorsun?
Ben şahsen hayran kaldım.
Picked him out.
Oy.
He gets past his man.
E?
Mohamed Salah got a sight of goal
E?
Ulan
here.
E?
E'lerle götürdün nereye kadar ha.
Foul, says the referee.
<laughs> Hacı bundan sonraki maç E diyen bir tane oyuncu silsin mi siyah top? He?
<laughs> Kadro kalmaz anasını satayım.
Vallahi billahi.
Lampard.
Hadi bakayım.
De Bruyne goes steaming forward.
Çok iyi.
He spotted the run and played him through. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh.
Abi yaşlandım ben ya.
That had to be spot on, and it was. Iniesta tries to get it forward.
Hacı ne çektin be?
Ne çektim be. Vallahi billahi.
And he's cut it out.
Robertson. Hiç aceleye gerek yok.
Fabinho.
Çok iyi.
And it's Dybala. Juventus providing no real test at all for the goalkeeper.
Cristiano. Son Heung-min. Vurursun Son Heung-min.
Cafu with a fine tackle. Whistle's gone, that's a foul.
Çok güzel. Çok iyi. Tam da istediğim buydu. 1-0 öne geçtik arkadaşlar.
So we have the first set piece of the game.
Golü erken bulmamız iyi oldu. Hem de golü kimle attık biliyor musunuz?
Dybala, real chance here.
İşte ekranda gördüğünüz bu delikanlıyla.
Kaçırır be Dybala.
Dybala'yla attık. Dybala çünkü hiçbir zaman kaçırmadı oradan.
Quite wonderful!
Biz boşuna mı free kick challenge yapıyoruz Serdar Coşar?
A finish of true class!
1-0.
And it's Juventus who take the lead.
Aa bak bak harekete bak. Bak bak.
Aa, onun klasik hareketi o mu?
Hacı 1-0 öndeyiz.
Dispatched expertly, nicely done.
Sıkıştığımız anda yine aldık bir free kick orada. Hacı bu özelliğim hakkında ne düşünüyorsun?
A 1-0 lead established.
Fena.
Değil mi?
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Haydi bakalım. Kevin De Bruyne. Of. Aa, şey patlama yaşadı De Bruyne, gördün mü?
Aha.
There's the through ball. Cruyff. Iniesta.
Öldü öldü.
Cruyff.
Ya ne çok konuştum be.
Son Heung-min.
Hacı ne yapayım, dikkatini dağıtmak zorundayım. Son Heung-min. Dybala bu maçta sürpriz bir oyuncuydu benim için ama gerçekten beni haklı çıkardı.
Juventus are ahead here. It has been a good half for them. Cruyff. Park Ji-sung!
Çok iyi kale.
Oh be.
Has he found his man?
Harika be.
Hacı vücut çalımı mı yaptın?
Challenge, he just stood
Hacı
Ne yaptın lan?
firm.
vücut çalımı yaptım da.
Iniesta. Park Ji-sung.
Hadi çocuklar.
And here's Lampard.
Kapat kapat kapat.
Messi. Now it's Messi. And Messi!
Çok güzel. Hep böyle vur Messi.
Ya Iniesta çok cılızsın ya.
Oha.
Wan-Bissaka drives it forward. Well, that's a foul. Free kick given.
Şey tuş sesini buradan duydum. Çıt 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 diye.
Ben ama şey ayağınla hamle yapsın diye yaptım. Arkadan tuttu ya.
Abi bakar mısın ya, Dybala pivot forvet.
Oh, well defended. That had to be done. De Bruyne. Now it's Dybala.
Anlaşılan bir free kick daha almamız lazım orada.
Vallahi billahi.
Whistle for half-time.
<laughs> Dakika 33.
So there you have it, a close-fought half of football.
Dybala'nın attığı tek şut, tek gol. 1-0 öndeyiz ilk yarı.
Still had its moments, but ultimately produced just one goal.
Bakalım şu şeytanın bacağını kırabilecek mi Serdar karşısında?
Game up. Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well.
Gilberto Silva.
There's good movement. That's an untidy challenge.
Hoca bir kartına başvursan diyorum ya.
Free kick given.
Bu pozisyonu mu?
Cafu.
Evet.
Hadi bakayım.
Fabinho.
Fabinho.
Son Heung-min.
Son Heung-min, Fabinho.
Fabinho.
Verdik pasımızı Dybala. Takip et yavrum.
Puyol. Iniesta. And it's Lampard. Messi. And the ball's come out!
Of.
Adam kendini siper etti ya.
Vallahi billahi.
Very nice shimmy to manipulate the space.
Serdar'ın tuhaf taktikleri vardır.
That was cleverly worked.
Kornerde dikkatli olalım.
Messi plays it short.
Efor.
<laughs> Aa, De Bruyne?
De Bruyne.
Aslan be.
Cristiano Ronaldo. Can't get the better of his opposite number.
Hocam.
Oğlum ne kafası ya. Kafana sokayım senin ya.
Çok iyi.
Son Heung-min. Done very well to intervene.
Ah be.
Lampard.
Dikkatli çocuklar. De Bruyne, bugün beğendim seni be.
And here's Cristiano Ronaldo. Gets away from his opponents.
Hadi oğlum.
He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see.
Ulan De Bruyne. Ulan De Bruyne. Hayatının maçını oynuyorsun.
Throw it.
Vallahi sarı kafasına sokayım ya.
Juventus just about have their noses in front. It is the slenderest of leads.
Allah Allah. Faul vardı orada ama. Yürü bakayım.
PES United are definitely going about this the right way.
Koş oğlum.
Hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim? Just has to be done. Gets up to head it!
Bak.
It's a goal!
Cristiano.
Allah belanı versin senin Oliver Kahn ya.
Şey, ben de tam Cristiano diye bağırıyordum. Baktım çıkaracak, Krita kaldı sonra.
They have breathing space.
<laughs>
What a super header, dispatched beautifully.
Bir kez daha izliyoruz. Yine iyi çıktı kontraya.
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll
Offside'da yok Salah. İyi kontrol. Baktı Ronaldo boş. Aslında üstüne vurdu ya.
Bak.
struggle. But that was beautifully met, it really was.
Abi hangi kaleciyi alsak bok çuvalı çıkıyor ya.
Oliver Kahn.
Juventus get themselves a two-goal cushion.
Yoksa hormonlu kartlar
We're looking at a very different game now. The command has been established.
ikonları yenebilecek mi?
Now it's Messi. Tries a shot!
Aslan kale be. Vallahi ne devleştim bugün bu.
Oh, great save, real class.
Donoru mu acı, boru mu?
Acı Donnarumma en büyük eksikliğimdir.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Aa, yok mu sende?
Yok. Hormonlu kartı çıkmadı.
Satayım sana bir de Donnarumma.
Iniesta with the short one.
Aha.
Wan-Bissaka goes looking. Mohamed Salah gets it back.
O nedir ya?
He's got away. Dybala.
Hocam?
That's surely a foul free kick.
Aha.
Certainly looks appetising, well within shooting range.
Muhammed Salah müthiş getirdi. Dybala kendisinin iki takımının 3. golünü attı dakika 67 arkadaşlar.
Well, this is how they open the scoring, so they've got to fancy it.
Çünkü Dybala hiç kaçırmaz.
Dybala! Oh, how's that for a goal?
Dybala! Paulo Dybala!
Sumptuous finish, an absolute joy.
Kendisinin iki takımının 3. golü.
And they are cruising away.
Hacı galiba şeytanın bacağı kırılacak.
And he's produced a beauty.
Allah Allah.
His second of the game and an Eye now for the hat-trick.
Hadi oğlum.
Juventus take a 3-goal lead and they are romping out. They certainly caught him there. It's a free kick.
Ve Serdar affetmez oralardan.
Can they conjure from this one?
Aa, Beckenbauer'le hem de. Yok artık.
Always going over the top.
Yaladı valla.
Duyurdu.
Hacı bugün Salah'la Dybala aslında tercih ettiğim isimler değil ama bayağı bir maça damga vurdular.
Yani Salah Kevin De Bruyne.
They've got it back as soon as they gave it away.
Baksana De Bruyne'e bak.
Fabinho. Son Heung-min.
PES United have made their intentions clear by leaving men up front.
Look at the play on the break. Mohamed
Muhammed!
Şuraya bak.
Salah!
Helal lan o Berkan. Gözüme girmeye başladı.
<laughs> Ya almışın topu Son Heung-min neden?
Ben de Beckham'ı alayım bari.
Timely intervention. Lampard.
Steven Gerrard mı dedim, Lampard'mış.
Park Ji-sung.
Çok koştu bugün Kevin De Bruyne.
Yeah. Messi. Hoists it forward. Now it's Lampard. Cruyff. And here's Lampard.
Muhteşem paslaşmalar.
What a ball this has turned out to be. Hits one! It's clearly not what he wanted to do.
Vay be.
And here's Messi. Robertson made the challenge,
Ama.
Çok şükür.
and he has given away a free kick.
Abi 3 oyuncu var. Yedeklerde forvet. 3'ü de kahverengi. O ne be?
Goalkeeper's done supremely well to deal with that.
O ne be?
Çok ilginç bir top çıkarışı oldu.
Cruyff. Dybala now on a hat-trick.
Aha.
<laughs> Direğe çarparım dedim. Yukarısı bomboş.
Out to the right. Through needs to be good here.
Oy.
Mohamed Salah. It's a fine challenge and it goes his way.
Hocam.
It's a very good battle there. Terrific to watch. Now it's Cruyff.
Cruyff. Son dakikalara doğru gidiyoruz.
And it's Lampard. Cafu.
Cafu.
Cruyff.
Hocam?
Hits one! No, poor contact.
Hadi onu yapacağını biliyordum ama.
Nothing on the shot.
Allah Allah.
De Bruyne. Fabinho. Now it's Dybala.
Ah be.
Juventus couldn't do a whole lot with it there. They could do with more sharp In their passing. He's made sure that that won't get through. Into the channel.
Yok offside.
Mohamed Salah looking to get on the end of this. Gorgeous control there.
Aha.
Hacı neler yaptım orada Salah'la ben.
Referee's had a good look and given a corner.
Salah da var ya ne kıvrakmış ya.
Fabinho. Oliver Kahn günün başarılı isimlerinden.
Kahn pick that up.
<laughs> Ve her an son düdük gelebilir.
Messi. And that is it.
3-0 kazanıyoruz.
The referee has seen enough.
Dybala'nın 2 frikik golü ve Ronaldo'nun attığı gollerle hacım eline sağlık.
Juventus a class apart.
Sonunda şeytanın bacağını
Tebrikler kardeşim.
Opponents a time apart.
kırdık.
Vallahi.
They are comprehensive winners.
Ama hormonlu kartlar bu seferlik ikon kartlarını
What are your thoughts on today's game then, Jim?
Juventus very impressive here, Peter.
yenmeyi başardı arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen güzel bir like atmayı unutmayın.
The backbone of this team is so strong and have proved to be the decisive area.
En az bir 300-400 like bekliyoruz sizlerden. Ve pes yani ve PES Türkiye kanallarına da abone olmayı unutmayın.
That's it for tonight's match. So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.